Günaydın dedik mi? <coughs> Şu an saat sabahın körü, tamam mı? Oh, ateşini yakmış oraya bak, görüyor musun? Bugün erkenden uyandım. Çarşıya gidiyorum şu an. Bir şey gelecek, onu almam lazım. Onun için erkenden uyanır uyanmaz atladım bisiklete, o alacağım şeyi almaya gidiyorum şu an. Yani mutlaka almam lazım o şeyi. Yani o şeyden bir süredir bulamıyorum zaten. Bulsam alacağım ama alamıyorum. Çünkü neden bulamıyorum? Buralarda pek bulunmuyor çünkü o şey. Şimdi ben de erkenden kalktım. Gideyim alayım diye o şeyi. Erkenden kalktım derken abi saat kaç diyeceksiniz. Arkadaşlar şu an saat sabahın körü. <laughs> Hemen bisikletteyim. Saat yedi arkadaşlar. Rampa. Nereye gidiyorum? Köye. Köyde ne var? İnşallah balık var. <laughs> Sadece sabahları balık geliyor. Ve gelir gelmez de bitiyor. Tamam, onun için ben gidip şimdi orada nöbet tutacağım. Az geliyor çünkü. İstavrit geliyor. İstavrit alalım. Canım istavrit istiyor. Balık istiyor. Balık yemem lazım ya. Bir de ekmeğim de yok zaten. Mecbur gidecektim. Ekmek var bir tane de. Bayatladı biraz. Onu çorbayla gömeceğiz ya da köpeklere vereceğiz onu. Ekmekleri çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Ekmek atılmaz, tamam mı? Sinirlendirmeyin. <laughs> Sinirlendirmeyin beni. Ah. Ah. Bir de şarjım bitmek üzere telefonu. Onu şarj edeceğim. Evet. Nöbet tutacağımız yere geldik arkadaşlar. Buraya geliyor balıkçılar. Burada kahve, kahve açık sabahın köründe ya. Şuraya koyayım ben. Bekleyen derviş balığı yermiş arkadaşlar.
Şu elli lira. Nasıl? İyi lan değil mi bence? İstavrit taze taze. yetmiş lira kilosu. İki tane de ekmek aldım. Sıcak. Ben şimdi gidiyorum. Bir buçuk saattir ben burada bekliyorum. Tamam mı? Beklerken karnım acıktı. Orada poğaça vardı. Üç tane ondan gömdüm. Gidip direkt yatacağım yani. Şu an saat dokuz falan. Bir çorba yapayım dedim ya. Biraz uzandım ama uyuyamadım. Etrafım kalabalık, ses yapıyorlar. Arama yapıyorum. Tuzsuz. Oo. Bu tamam. Ya bu kedi miyavlayıp miyavlayıp duruyor ya. Bu niye miyavlıyor ya? Karnı tok, tamam mı? Doyurdum ben bunu. Su da verdim. Hala miyavlıyor. Senin sorunun ne? Bu ev kedisiymiş. Bunu atmışlar dışarı. Hı? Alo, sana diyorum. Bu arada tarhana efsane olmuş ya. Ortalığı biraz kokutacağız ama yapacak bir şey yok yani. Biraz parçalandı ama yapıştı. on numara pişti yani. O zaman afiyet olsun arkadaşlar. Soğanımız var, limonumuz var. Tamam.
Şu an Ocaklar'dayım. İlaç yazdırmaya geldim. Yazdırdım. Şimdi eczane arıyorum. Hazır gelmişken gezelim biraz. Minibüsle geldim buraya. Sabahleyin bir Facebook'tan tanıştığımız bir arkadaş var. Bayan arkadaş. Kahve içmeye davet etti. Onunla buluştuk. Biz bir, bir buçuk saat falan oturduk. Ondan sonra buraya geldim işte. Yağmur yağıyordu bir de. Acaba sağdan mı soldan mı? Şansımı sağdan deneyeceğim. Sonra buraya geldim. Bir on on beş dakika sağlık ocağında bekledim sıra. Hemen yazdı. Gideyim şu ilacımı alayım. Bir de A T M bulmam lazım. Cebimde para kalmadı. Nakit sıkıntımız var. Benim çadır şu tepenin arkasında. Oo, burası güzelmiş. Büyük sahile bak. Full şezlong dolu sahil. Şuradan biraz alışveriş yaptım. Burası elli beş lira. Domates aldım. Biber aldım. İki tane salatalık aldım. Niye iki tane aldıysam. Bir de muz aldım. Şimdi sahile inip bakacağım nasılmış buranın sahili. Bir sahil yürüyüşü yapalım. Ondan sonra burada bir yemek yerim. Sonra da evime geçerim, evim. Eve giderim. Evim. Biliyorsunuz ben Narlı'da yaşıyorum şu an. Çadırı, bisikleti, her şeyi orada bıraktık. Allah'a emanet. Zuzu Restoran diye bir yer var orada. Benim karnım acıktı. Sabahleyin ne yedim? Börek yedim. Arkadaşı beklerken sahilde bir çay bahçesi var şu karşıdaki gibi. Klasik bir yürüyüş yolu var. Aynen öyle. Bak sahil çevirmişler. Sağda işletmeler var. Kebap falan yapıyorlar. Kokoreç otuz lira. Benim yerde kırk liraydı. Ekmek arası köfte de kırk lira.
Geçen yanıma gelen arkadaş vardı ya son videoda ya da ondan önceki videoda. Pipocu arkadaş. O burada şimdi tatil yapıyor. Ona yazmıştım Ocaklı'dayım, müsaitsem bir çay içelim diye. Şimdi geri dönüş yaptı, aradı beni. Adres verdi. Şimdi adrese gidiyorum. Bir ziyareti iade yapalım değil mi arkadaşlar? <laughs> Ziyareti iade. Burası büyükmüş bayağı. Galiba Erdek'ten sonraki en büyük yer burası olabilir. Tahmini konuşuyorum ama muhtemelen öyledir çünkü büyük, bayağı büyük. Ve bir kamping. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır. Biz size satacağız diyor. Yapmayın öyle şeyler diyor. İşte bak burada kalırsam şerefsizim yani. O kadar net söylüyorum ya. Ne demek dışarıdan yiyecek getirmek yasak? Bir de pahalıdır burası. Denize yakın ya şimdi. Benim mekan güzel. Su problemi var biraz. Onu da bidonla çözüyoruz. Yani bana göre problem bile değil. beş litre su aldığın zaman iki tane bayağı bir gidiyor. Bidonun kapağın üzerine bıçakla delik açtım, tamam mı? Küçük. Onu tepeme bir dikiyorum. Duş alıyorum onunla ben mesela. Tabii. Şimdi mesela şu şezlonglar. Tamamen gereksiz bana göre. Ne diye gideceğim orada oturacağım. Ha, belki güneş hassasiyeti olan birisi için şemsiye bir çözüm olabilir ama bana göre değil yani. Benim güneş hassasiyetim kafamda. Kepi kafama koyduğum zaman tamam oluyor ben. Güneş, güneşe okeyim yani. Bak sütyeni çıkardı çıkaracak yani bak kız. Yani düştü düşecek sütyeni. Rahat ol kızım. Aha geliyor bizim, <laughs> bizim arkadaş geliyor.
Sağ olsun arkadaş beni buraya kadar getirdi arabayla. Hatta Narlı merkeze kadar gittik. Biraz da alışveriş yaptık. Şimdi et aldım da biraz fazla bu bir kişi için. Şunun şu kadarını yumurtalı kavurma yapalım efendim. Kalanını da akşama yemek yapacağız. Malzemeler bu kadar. Yağ, et, yumurta ve tüp. Bu et şu an pişti bile yani. Kuzu olduğu için çok fazla pişirmeye gerek yok. Buna ben bir tane yumurta kıracağım. Ben yumurtayı karışık seviyorum. Kimi sarısına dokunmaz ama ben karıştırmayı tercih ediyorum yani. Üzerine de biraz pul biber kekik karışımı attığınız zaman bu tamam arkadaşlar. Afiyet olsun. Adamın eti gerçekten güzel. Kuzu. Daha sütten diyor, yeni ayrıldı diyor hayvan. Yemeği yedik çok şükür. Komşularım gelmiş buraya ben yokken. Şimdi ben biraz denize gireyim ya. Nerede benim havlum? Buradaymış. Gel. Gel bana doğru. Akşam yemeği için pratik bir şekilde soğanlı biberli kuzu kavurma yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Abi.
Efendim.
Buyur abicim.
Abi ben yemek yapıyordum ama ya.
Abi hiç sıkıntı yok.
Vallahi bak.
Vallahi vallahi abi buyur abi. Gönlümüzden koptu.
Çok teşekkür ederim. Ha?
Ne demek abicim buyur.
Eyvallah.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol. Ablam eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık ablacığım.
Yan komşumdan <laughs> köfte ve tavuk geldi abi. Burada böyle. Komşular birbirlerine ikram ediyorlar. Ama onlar benim ne yaptığımın farkında değiller şu an. Bak şimdi efsane bir şey yapacağım ben. Şu köftenin tadına bakalım o zaman. Hmm. Hmm. Güzel. Pratik olması için ikisini birlikte kavuracağız. Köfte güzel olmuş. Tamam. Bak şimdi. Evet. Bunun işi tamam arkadaşlar. Bu yeterli seviyeye geldi. Seyirci, seyircileri kenara alalım şöyle. Tamam mı? Bunlar seyirci. Şimdi esas elemanı oyuna dahil edeceğiz. Şimdi altını biraz açabilirim. Kekik. Bol, bol kekik hem de şöyle bak. Kimyon. Ama az. Şöyle şu kadar. Karıştırayım ben bunu. Hem dibine yapışmasın. Hem de baharatlarla beraber pişsin biraz. Şimdi en son arzuya göre üzerine biraz daha kekik atıp karıştırmadan yenilebilir.
Şimdi pul biberi girelim. Pul biberi giremiyoruz çünkü paket ağzı çok dar olmuş. Evet. Şimdi tamamdır. Fazla açmıyorum ki dökülmesin diye. Oo, bak şimdi bu efsane olacak şimdi. Yemin ediyorum efsane olacak. Arkadaşlar hakkınızı helal edin ya. Gerçekten. Bak şimdi. Bu tamam. Afiyet olsun. Bu ayrana daha güzel gider ama onu muhafaza edemeyeceğim için portakal suyuna devam. Arkadaşlar Allah olmayana da versin. Müsaadenizle ben buna bir girişeceğim şimdi.